İstanbul'da yirmi yirmi bir Eylül iki bin on dört tarihleri arasında gerçekleştirilecek olan Dragon Boat Türkiye Şampiyonası'nda Samsun'u temsil etmeye hazırlanan Göktürkler Dragon Boat takımına Borsan Grup Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Ölmez tam destek vererek şampiyona giderlerini karşılama kararı aldı.
Ki gücümüz, arkadaşlarımızın özverileriyle bu işleri ilerletmek istedik. Her geçen gün üzerine koyarak Samsun'daki bütün yarışlarda birinci olduk. Son etaptaki yarışlarda da yine aynı şekilde birinci olduk. Artık bu Samsun dışında yarışlara, İstanbul'da düzenlenen olan turnuvaya katılmak istiyoruz Göktürkler takımı olarak. Öğrencilerimiz var, güreşçi arkadaşlarımız var. Ekipteki bütün arkadaşlarımız özveriyle haftada üç antrenman yapıyoruz. Kendi imkanlarımızla almış olduğumuz malzemelerle hiç durmadan İstanbul için yarış yapıyoruz. İstanbul'a gidebilmemiz için maddi zorluklarımız var. Bunları karşılayabilmemiz için de Borsan Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Ölmez Bey'den destek istiyoruz bu konu hakkında.
Genç sporcuların başarısı karşısında mutlu olduğunu söyleyen Borsan Grup Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Ölmez, takımın Türkiye Şampiyonası için ihtiyaç duyduğu desteğin kendisi tarafından karşılanacağının sözünü vererek genç arkadaşlarımızın zor koşullarda elde ettikleri başarıları gerçekten takdire layık. Ben de on dokuz Mayıs'lı bir iş adamı olarak bu başarılı çalışmalarına destek olmak istiyorum diyerek şöyle devam etti.
Katılmak istiyoruz.
Evet, bu genç arkadaşlarımızın bu kadar zor koşullarda elde ettikleri e, başarı gerçekten takdire şayan. Ben de on dokuz Mayıs e, ilçeli biri olarak, on dokuz Mayıs'lı e, bir iş adamı olarak arkadaşlarımızın e, bu başarılı çalışmalarını desteklemek, ortaya koydukları bu performansı İstanbul'daki turnuvaya, Türkiye genelindeki turnuvaya katılarak taçlandırmaları için gerekli olan ekonomik desteği vereceğim kendilerine. İnşallah e, Samsun'da ve bölgede ortaya koydukları başarıyı İstanbul'da da ortaya koyacaklar.